Uyandığımdaki manzaram arkadaşlar. Dün şimdi video çekmemiştik ya, Barış'la beraber şoktan domates almıştık. Şöyle üç poşet kadar, onlar dolapta. Bugün de akşam konuşmuştuk. Barış erkenden ben gider bakarım demişti. dört poşet biber, gerisi domates, dediğim gibi dolapta da var. Bugün yani anlayacağınız gibi domates sosu yapacağız inşallah karı koca. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Dün video çekmedim. Eşimle beraber dolaştık, evimize geldik, karnımızı doyurduk. Hazır zaten ablamla olan videom vardı bugün izlediğiniz. Yorumlarda güzel, sabahtan beri yorumlara bakıyordum. Şimdi neyse, güzel çay suyunu koydum. Şu an saatlerimiz on buçuk on bire geliyor. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra ne yapacağız? Sizlerle beraber domateslerimize girişeceğiz. Bugün evdeyiz bakalım. Hatta Barış hızını alamadı. Diyor ki pazara gidip kornişon da mı alsaydım? Dedim onu ya yarın Zonguldak pazarından ya da cumartesi alırız. Hani hem böyle peş peşe de olmasın dedim. Öyle bakalım arkadaşlarım. Güzel bir gün olsun inşallah hepimiz için, cümlemiz için.
Evet, domatesler yıkandı. Son aldığını da mı koydun buraya?
Evet evet.
Bak onun farkında değilim. Çünkü ben o arada Aysun'la konuşuyordum. Hızlı bir şekilde bunları yıkadım. Barış'la beraber başladık arkadaşlar. Biz böyle kabuklarını soyuyoruz. Evet, normalde kabuk soyulmuyor. Rondodan geçiriyoruz. Ama kabuklarla da biber karıştıracağız. Salça gibi yapacağız. Ondan çünkü çok böyle memnun kaldık. Çok beğendik. Şimdi ben çekmek için bıraktım. E, bunların hepsi soyulacak. Ha, şöyle yapanlar da var. Böyle bu şekilde tencereye alıyorlar. Kaynadıktan sonra blenderdan geçiriyorlar. Ama ben öyle yapmayacağım. Direkt blenderdan geçireceğim. Ee, sağ olsun Nesrin abla şöyle tencere yolladı. Annemin tenceresinden. Teşekkür ediyorum buradan da. Onunla en azından iki sefer kaynatmış oluruz. Ha, Barış'ı tekrar markete yolladım. Zaten <laughs> Barış'ın bugün canı çıktı. Şöyle tekrar kapak aldırdım. Tekrar kavanoz aldırdım. Çünkü küçük kavanozlar bu kadardı.
Böyle.
Arkadaşlar bunlar geçen seneki kapaklarımız. Bunları kullanmayacağım. Çünkü bunlar bir sefer kullanıldıktan sonra kötü oluyor. Bu seneki kapaklarımız böyle. Bunları kaynatacağım ama şimdi değil. İlk önce şunları hemen bulaşık makinesinde şöyle bir kısa programda yıkayalım. Bizi burada daha biberler bekliyor. Onları şu an hiç ellemiyorum.
Nasıl yeşil biberler?
Sadece güzel, çok güzel. Kaç liradan aldın? yirmi beş mi?
Evet.
Bak nasıl da güzel seçmiş. Çok güzel. Vallahi sabah sabah Allah razı olsun. Şimdi bana da yardım ediyor. Yorulacak ama beraber el birliğiyle karı koca yapacağız. Ben şimdi şunları hemen... Kavanozlar ne kadardı hatırlıyor musun?
Kavanozlar on üç lira tanesi.
on üç. Şoktan aldın değil mi? İyi varmış.
Uzağa gitmedim bari. Ya şunlar ama yetmez Barış. Domatesimiz kaç kilo oldu?
yirmi geçti herhalde.
Değil mi? Geçti.
Ama burada kasa, kasayla almadık. Seçerek aldık yani.
Aynen seçerek kendimiz.
İmkanımız yok yani.
Aynen arkadaşlar. Bir de e, şokta dün on iki liraydı kilosu. Bana kalsa ben almayacaktım. Barış dedi ki bak güzel alalım. Öyle bir aldık. Şimdi şunları ben makineye yerleştireyim. Birazdan tekrar buluşalım sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan rondom da yeni biliyorsunuz. Geçen sene ufak olanla yaptık. Canımız çıkmıştı. Oh bu sene böyle Barış. Rahat rahat. Yalnız bundan çok memnun kaldım. Bak Allah razı olsun. Barış bir taraftan bana şey yapıyor. Soyuyor. Çayın altını yaktım çünkü o fazla çay içemedi. Şöyle mi oluyor bu? Evet. Bir dakika. Hı. Bak görüyor musun? Bununla eziyor.
Ama bizim şansımız var. Şoktan güzel domates de biber de şey oldu yani.
Hmm, denk geldi değil mi?
Hmm.
Ay.
Pazardan alıyorsun da.
E,
Pazarda mesela kasayla alıyorsun. Kasanın da nereden baksan yarısı kadar çürük çıkıyor.
ben şimdi ablam yaparken orada değildim ya arkadaşlar. Ablam diyor ki e, bir üç kilo falan diyor çürük çıktı ki normalde öyle çürük çıkmaz. Niye o kadar çürük çıktı anlamadım ben. Çok çürük çıkmış bu sefer. Bir de pazarda kasayla on beş lira ama biz kendimiz seçtik on iki liradan aldık. Bir tek Barış bugün paşalardan o iki kilo muydu? Çok almamış.
Bu da çok güzeldi.
He, o çok güzeldi. Onu görünce dayanamamış. Onu on dokuz liradan almış. Evet şimdi ses olacak. Burayı kısacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ey maşallah. Görüyor musun? Tı tı tı. Nazarım değmesin. Pratik olacak inşallah. Barış ben ona devam edeceğim. Şunları bir çekelim de. Ay baksana Barış ne güzel yaptı. Tabi buraları görmeyin.
Gözünüzü kapatın.
<laughs> Çay kaynadı, vereyim mi sana?
<clears throat> Yani olur. Tersi olmaz.
Şimdi hemen kavanozları attım makineye. Ay dur şunda bir şey kalmış. Barış'a diyorum bir tane böyle tencere lazım. Ya bunun böyle ya çelik çok ağır oluyor. Nereye koyacağımız sıkıntı olur ama böyle bir tane gerçekten lazım. Annemde var, ablamda var.
Yeşim sen bu işi bırakırsan ben sana güzel bir tencere tabacı açayım.
He.
Hem doyarsın içinde hem satarsın, işin olur.
He. YouTube'u bırakırsam.
Hı.
<laughs> Ay bak bunu koymayı unuttum Barış.
Heyecanlandın.
Evet.
<laughs> Tencere tava deyince heyecanlandın.
<laughs> Tencere tavaları benden alırsınız artık hanımlar. Barış beni tencere tava işine sokuyor. <laughs> Ay, tövbe yarabbim. Hadi bakalım. Herkes yaptı, bir ben kaldım galiba sona. Önlük giymedik bak. Geçen sene ikimiz de önlük takmıştık, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ben ama şey yaptım tabii. Şöyle gözükmüyordur. Şalvarımı giydim rahat. Şunu geçireyim hemen sana çay vereyim. Herkesin hani her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır derler ya. O yüzden herkesin yapışı farklıdır. Ama dediğim gibi bakın direkt hani böyle kesip kaynatıp blenderdan geçirme. Onu da yaptık daha önce. Ama bize en kolay bu geldi.
Ee, işin ilginci kabuklarıyla yaptığımızı hatırlıyor musun?
Hı hı.
O biraz daha böyle şey oldu. Neydi?
Ne?
Ee, daha lezzetli mi oldu diyelim.
Tabii kabukla.
Hani ekmeğe sürmelik oldu böyle.
Ha şeyi mi diyorsun? O sos gibi tabii canım.
Hmm, evet.
O harika oldu. O harika oldu.
Ya biz o sosu yapabilmek için aslında kabuklarını şey yapıyoruz.
Aynen bu sene kabuk soymayacaktım. Sırf o e, salça gibi yapalım diye. O yüzden kabuk soyuyoruz. Ama sen beni bekle. Çok var orada.
Hatta ben kabukları biraz da şeyli soyuyorum.
Biraz daha koyalım.
Derin değil, etli soyuyorum biraz. Bilerek.
Şimdi sen bundan geçir olmazsa ben soyayım.
Yo ben soyuyorum, sıkıntı yok.
Öyle elin acır sürekli. Allah. Konuşamadım. Allah sağlıkla yemeği nasip etsin diyecektim, diyemedim. Tövbe. Birinci tencereyi atalım diyor Barış. Ondan sonra beraber tekrar o kaynarken soymaya devam edelim. Çünkü bu Allah'ın emri, iki tencere olacak. Şimdi arkadaşlarım bulaşık makinesinin sesi de geliyordur. Yarısından fazla değil mi Barış burası? Tabii. El birliğiyle karı koca bir tencereyi hemen ocağa aldık. Şimdi buralara bakın, buralara yalnız. Keşke şunları falan alsaydım buradan. Kabuklarımız burada. Barış hala soymaya devam ediyor. Şimdi ben de hemen tekrar yardım edeceğim. Her taraf her tarafta <laughs> güzel oluyor ama çok şey çıkıyor ya. Etrafı falan çok sıçrıyor. Ama her güzel şeyin tabii ki böyle e, nasıl diyeyim zorluğu oluyor. Şimdi o zaman devam edelim. Bu kaynayacak. Kaynamaya başladıktan sonra suyunu salıyor ya. Yarım saat daha kaynayacak. Hatta şöyle göstereyim size. Çayın soğumasın Barış. Domatesler çok güzeldi. Kabuklarla da güzel seçmişsin valla.
Nasıl seçmişim ama? Evet.
Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Bu sene de yapabildik.
Ama iyi kabuk çıktı baksana.
Evet. Bakayım.
Aynen, daha da çıkacak. Bak çok az bir şey kaldı ama. Onu da halledelim. Ee, benim şeye sığarsa çelik tencereme hiç.
Şurası doluydu şöyle komple.
Aynen, bayağı çoktu. Ben şimdi buraları bir temizleyeyim. Bunları tekrar soymaya devam edelim. Bu da o arada zaten kaynar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlarım kabuklar burada. Buna kırmızı biber ekleyeceğiz. Güzel kaynatacağız. Blender'dan geçireceğiz. Sıcak sıcak böyle şey gibi olacak. Püre gibi olacak. Kavanozlara dolduracağız. Dediğim gibi sırf bunu yapmak için ben kabukları soydum. Normalde kabuk soymasanız da oluyor. Buraya hemen kavanoz kapaklarımı aldım. Biraz küçük bir şeye kaba koymuşum ama bunlar güzel bir şekilde şöyle kaynasın. Arkadaşlar birinci tencere kaynayacak şimdi. Kaynadıktan sonra yarım saat daha. Buraya ikinci tencere sığmıyor maalesef. Kapaklar kaynasın. Hemen bu tencereyi de pişirmeye koyacağız. Etrafı görmeyin. Etraf savaş alanı gibi. E, bunları şöyle göstereyim. Birazını domates kabuklarına koyacağım. Gerisini sırf közleyeceğim. Buzluğa koyacağım. Barış biraz fazla almış. Ben gitsem bu kadar dört poşet almazdım ama olsun. Anneme ablama da veririz kışın. Allah nasip ederse. Şimdi arkadaşlar buraları, arka planları görmeyin. Nevin ablacığım aradı. Buradan öpüyorum. Uzun uzun onunla sohbet ettik. Şimdi ocak mocak felç bir durumda. En azından şu düğmeyi alayım da. Şuraya galiba taşmış, ocağın yanı böyle şey olmuş, siyah siyah. Şimdi Barış sağ olsun biberleri bana yıkadı. Kırmızı biberleri. Burada gözüküyordur. Şu bezleri mezleri alayım. Kaç kere topladım buraları ama şurada dursun. Azıcık şey yaptım. İlk defa kalın tuz koydum e, sosa. Şimdi arkadaşlarım ne yapacağız biliyor musunuz? Bir saniye. Ay burada yok. Ef, boşa açtım. Makine çalışırken açmak hiç mantıklı değil ama. Allah Allah, nerede ki? Birinci tenceremiz hazır. Hatta şöyle göstereyim size. Yarım saatten fazladır kaynıyor. Bence bu kıvam güzeldir. Bu da biraz daha kaynayacak bu. Üzerinden şöyle ben köpüklerini de alıyorum arkadaşlar. Ocağı diyorum size, baksanıza şu alta simsiyah oldu. Valla demin Aysun diyor ya patlar matlar, korkuttu da beni ama bununla patlayacağını zannetmiyorum. Bu güveç değil ya. Şimdi bu kıvam tamam. Şimdi sizi şöyle alacağım arkadaşlarım. Şimdi böyle yapacağız. Ay şunlar da şöyle yapıyoruz. Cezvemiz burada. Siz görecek misiniz? Görmeyeceksiniz. Durun.
Burada kapaklar, tuz. Oh. Bakın dün bunu da Instagram'da gördüm. Hanımefendi böyle tavaya koymuş. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle alıyor. Hop. Ana kapakları şey yapmadım, çıkarmadım sudan. Böyle kaynar kaynar. Allah. Arkadaşlar bak gösteriyorum Barış, sen de gör. Böyle doldurmuştu bir arkadaş. Oo.
Dikkatli ol da. Önce emniyet.
Tabii Allah korusun. Bak güzel oldu Barış. Sence de iyi değil mi şeyi?
Hı hı.
Sanki Barış daha önce çok sos yaptı da sence de iyi değil mi diyorum bir de. Bakın hem eliniz yan, yanmıyor. Bir de konuşabilirsem çok şey anlatacağım.
Hakikaten Yeşim, evet. Ha.
Bunu dün Instagram'da gördüm. Bak bunu aslında şeye çekebilirim. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Hem eliniz yanmıyor.
Çok güzel oldu.
Normalde böyle üzerine ben bir çay kaşığı şeker atıyor. Aman şeker diyorum, tuz atıyordum. Şimdi içine kalın tuz koydum bugün. Ablam öyle yapmıştı bu sene. He. Şeyim yok, fırın tutacağım olsaydı bir arkadaş anneme yaparken öyle demiş. Fırın tutacıyla alsaydın elin yanmazdı demiş. Şöyle birkaç tane dolduralım sizle. Instagram'a da çekeyim. Orada belki bilmeyen arkadaşlar varsa. Oh el yanmıyor. Ay Barış vallahi püskürüyor.
Hmm.
Bu işte böyle yakınca çok zor oluyor. Ama güzel oldu be. Etraf battı ama neyse. Hallederiz. Bak iki boş yapıyorum. Fark ettin mi onu?
Hı hı.
Ay. Önemli olan tutması. Heh. Evet. Bütün olay budur. Şunu bir çalkalayayım. Ne kaldı? Şimdi hemen onu da pişirdikten sonra kabukları kaynatacağız. Bir saatlik falan işimiz var herhalde Barış. Bence bundan katı da olamazdı herhalde.
Bak çok güzel olmuş bu arada.
Çünkü pilava, çorbalara bu şekilde güzel oluyor. Kapaklarımız da yeni. Ay. Yeşim Çakar, Barış Çakar iftarla sunar. <laughs> on altı tane şu ufaklarla. Şimdi aa, şundakileri de Barış buraya boşaltalım. Şunun dibinde kaldı arkadaşlar. Onu da boşaltacağız. Bundan da yine bir beş tane falan çıkar gibime geliyor. Şu köpüklerini alayım. Şu tencereyi de buna boşaltayım. Çünkü o kavanozu doldurmaz. En azından burada kaynasın. Yanlış saymadım değil mi?
üç, altı, dokuz, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz.
Şimdi arkadaşlar bir, bak iyi ki kavanoz aldırmışım. İki, benim geçen seneki kavanozlar daha fazlaydı. Bir litrelik çok fazla varmış bende. Onlara da turşu yapacağız. Şimdi burada beş tane var ya. Eğer yetmezse geri kalanı iki taneyi falan bir, e, bir litreliğe koyarız. O problem değil. Kapaklarımızda bir tane falan yetmeyecek. O da sorun değil. Bir tane eski kapak kullanırız artık. Şimdi bunları hemen halledelim. Sırada bunlar var. Bunlar var. Var da var. Şimdi arkadaşlar battaniyemi buraya getirdim. Kalın battaniyemi getirdim bilerek. Ha böyle ters çevirmeyenler de var da biz böyle alışmışız. Böyle yapıyoruz. yirmi bir tane yarım, üç tane de şöyle ufak çıktı. Şimdi bunları sabaha kadar burada böyle bekleteceğiz. Allah nasip ederse yarın yerlerine, yarın yerlerine yerleştireceğiz. Şimdi Barış'la beraber şeyi yapacağız. Kabukları. Onlar da tamam olunca biber közlenecek. Bugün sanırım akşama kadar mutfaktayız. Gerçi saat kaç oldu? Bir bakayım. Terlik de bir cuk yaptı. Saatlerimiz on beş on bir. Daha var. Çok şükür. Yorgun <laughs> savaşçılar. Şimdi arkadaşlarım şöyle çevireyim. Şöyle yapalım. Buraya hemen tencereyi yıkamadan kabukları koyduk ve göz kararı ama bir kilo vardır değil mi Barış? Vardır. Böyle biber koyuyoruz. Bunlar kaynayacak ya, suyunu salınca tutabilecek misin? Beraber ocağa alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya en son artık. Ay olmadı dur. E, anlatayım da ondan sonra ben ayarlayayım. Suyunu salacak. Suyunu çekerken blenderdan vıst vıst geçireceğiz. O böyle fokur fokur kaynarken kavanozlara dolduracağız. Onu da gösteririm size. Belki hani yapmak isteyenler olursa bu da çok güzel oluyor. Şimdi bakın görüyor musunuz o kabuklar nasıl sulandı biberle beraber. Şimdi bunun suyunu çekecek. Bir vıst vıst geçireceğiz. Ondan sonra tekrar fokur fokur kaynatacağız bakalım. Hadi bakalım. Burada da biberler közleniyor. Şimdi biraz bunları böyle rondodan geçirdim. Size çekmediğim aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii çok dikkat edin. Bak nasıl sıçradı. Ayağıma kadar geldi. Bu şekilde çekiyorum ya. Bu şekilde de katı kıvam alana kadar kaynatacağım.
Biri mi geldi?
Yok şey geldi.
Ha, Yaren'in. E Barış o kargo almaya gelecekti tüh. Gelmedi diye geldi. <laughs> Arabayı alacaktı, kargoyu alacaktı yavrum. Bunu ne yaparız biliyor musun? Ufak kavanozlara koyacağız ya, ekmeğe de süreriz.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar saatlerimiz kaç? on altı on bir. Nergiz Davdova. Azerbaycanlı arkadaşım herhalde. Buradan selam olsun. Kendisini öpüyorum. Bir de bugün Süheyla arkadaşım selam istemişti. Polatlı'ya selam olsun. Barış yardım ettiği halde ay çok yorucu oldu ama az kaldı. Bu var ya şu an ocağa batırdı ama ay böyle bir kıvam.
Kokusu evi sardı.
Böyle bir kıvam yok. Bir de bir de aklımdayken şey söyleyeceğim.
Çok güzel olmuş.
Dün video çekmemiştim biliyorsunuz. O yüzden pazar günkü videom gelmişti size. Dün maalesef ki iki tane şehidimiz var. iki tane de yaralımız vardı. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Ailelerine sabırlar diliyorum. Çok çok acı bir olay oldu. Ee, dün dediğim gibi video paylaşmadığım için söyleyememiştim. Allah yaralılara da acil şifalar versin inşallah. İnşallah son olsun. Hep böyle diyoruz ama sonu gelmiyor elbette. Umarım inşallah son olsun. Çok üzücüydü yani dün. Öyle işte arkadaşlarım. Şimdi bak bunun kıvamını şöyle yakından göstereyim. He, bunu söyleyecektim. Bu biberler Barış'ın ellerinden. Allah razı olsun eşimden. Bugün bana o kadar böyle yardımcı oldu ki geçen sene de beraber yapmıştık hatırlarsınız. İlk emekli olduğu zamandı. Olmuştum değil mi o zaman emekli? Aynen bir sene oldu bu arada emekli olduğu Barış'ın. Bu sene daha çok bir yardım oldu. Bunları o bana böyle güzel kesti. Daha önce de yapmıştım biliyorsunuz. Bunlar yeter de artar. Şimdi bir tane yani bir tepsi güzel bir şekilde közledim. Bir tek şunlar kaldı. Fırındakiler var. Onları artık nasipse akşam ya da akşam olmadan akşam herhalde elimiz kolumuz kalkmaz. Böyle sos olarak yapıyorum. Bunda ne var biliyor musunuz? Sırf kabuk var ve bir kilo var mıydı? Bir buçuk muydu?
Yani hı hı.
Biber var.
Bir.
Görüyor musunuz? Şuraları görmeyin ama. <laughs> Ay bunu da oraya çok yanaştırdık.
Ama kabuğunun demek ki başka bir lezzeti var ki.
Bence de. De kokusu bile çok farklı ya.
Baksana bunu. Hmm. Daha tavsiye ederim, çok güzel oluyor.
Kıvama bakar mısınız?
Ekmeğe tam ekmeğe sürmelik olmuş.
İnşallah yeriz. E, çok az kaya tuzu koydum buna. Öyle yağ falan onları koymayacağım arkadaşlar. Şimdi birazcık daha fokurdasın. Hemen sıcak sıcak kavanozları alacağım. Ay Barış bu daha güzel oluyor be.
Hmm. <laughs>
Sırf buradan bir yapsak ne yapsak? Baksana.
Biz bunu geçen sene erken bitirmiştik değil mi?
Tabii bu nasıl oldu biliyor musun? Üç tane bir litrelik yaptık. Küçük kavanoz yoktu. Bir tanesini Dilek ablaya yolladık. Ablama verdik. Bize bir tane kaldı. Biz onu anında yedik. Ablam bunu açmış geçenlerde. Dedim çok erken açmışsın. Yeşo diyor o kadar mı güzel olur. Bayıldım ona diyor. Yine veririm ona da. Ey maşallah. Şunun güzelliğine bakın. Vallahi sostan daha güzel oldu. Şimdi bundan biraz Barış'a ayıracağım. Demin sıcak sıcak ekmeğe sürdü yedi.
Ama çok güzel.
Çok azıcık tuz da koydum arkadaşlar.
Şimdi içine gitme ha. Kapaklarımızı da <laughs> Barış Bey seçti demin. Tekrar kapak aldık. Aynı deminki yöntem. bir, iki. Şöyle bezimizi alıyoruz. Oy, yandı. İşte bu. Devam edeyim. Bundan da bayağı çıkacak gibi arkadaşlar.
Şöyle renge baksana eşim ya.
Çok güzel oldu.
Böyle püre tadında oldu ama.
Hı hı. Biberle güzel oluyor. Ama biz ne yaptık? Kabukları değerlendirdik. Hayır, sırf bunu yapmak için kabuk soyduk, öyle diyeyim size. Çünkü geçen sene bunu çok beğendik. Hiç yapmadıysanız yapın. Sakın kabukları atmayın hele. Şöyle. Şimdi bu da tamam arkadaşlar. Hatta şöyle yarım kaldı. Bunu artık yeriz diye kapatmadım. iki, dört, altı, sekiz tane de bu çıktı. Şimdi bunu da hemen sıcağıyla battaniyenin altına yollayalım. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bir şeyler yiyeceğiz. Son bunu da ayıkladım. Artık bu geç saatte poşetlere girecek. Hatta bak kabuk kalanlar var, görüyor musunuz? O kadar ayıkladık ama. Neyse. Şimdi karnımızı doyuralım. Ben de burada videomu kapatacağım çünkü <laughs> acayip yorulduk. Şimdi geldim arkadaşlar. Üstümü başımı çıkartmadan dedim kapanışımı yapayım. O esnada tam kamerayı elime aldım. Ablam aradı. Saat altıya geliyor. Eve yeni gidiyormuş. Bugün biraz yoğunlarmış. Şu ellerimin üzerlerini görüyor musunuz? Hep böyle yandı fırından. İnşaattan geliyor herhalde. Çok güzel oldu. Yapacak olan arkadaşlara, yapan arkadaşlara, bize Rabbim ağız tadıyla, sağlıkla yemeği nasip etsin. Yapıyoruz ama ya kısmet. İnşallah yemek nasip olsun arkadaşlarım. Burada da vedamı yapacağım. Daha videomu uzatmayacağım. Artık kaç dakika çıktıysa paylaşacağım sizlerle. Çünkü bayağı yorulduk. Yarın da niyetimiz eşimle beraber, ki eşim yardım etmese ben nasıl yapacakmışım? Ben önceden tek başına yapıyordum ya. Almasını tek yapıyordum. Ne bileyim pişirmesini tek yapıyordum. Nasıl yapıyormuşum bilmiyorum vallahi. Allah razı olsun. O da çok yoruldu. Ama dolapların üstünü falan her tarafı yardım etti bana. Beraber hallettik. Şimdi karnımızı doyuracağız. Dediğim gibi yarın kendimizi iyi hissedersek hiç zorlamayacağız. İyi hissedersek pazara gideceğiz. Kornişon salatalık alacağız. E, hatta biber de alasım var benim, böyle acı biber. Ya yarın alırız, öbür gün kurarız, ya cumartesi alırız. Artık tamamen yarınki halimize ve psikolojimize bağlı. Ay ellerim çok yandı ya. Sanki dersiniz şey, e, fırında yakmadım da acı biber yakmış gibi acıyor şu an. Öyle işte arkadaşlarım. Saatlerimiz dediğim gibi altıya geliyor. Şimdi karnımızı doyuralım. O zaman videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah güzel bir şekilde buluşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.